Hoş geldiniz sevgili takipçilerim kanalıma. Geldik 2025 Ocak ayı yorumlarına. Evet canlarım, İnşallah 2025 hepinize sağlık, huzur, mutluluk, bolluk, bereket getirir. Tüm dilekleriniz gerçekleşir. Zorluklarınız biter canlarım. Evet, ilk burcumuz Koç burcuyla başlıyoruz. Bakalım Koç burçları Ocak ayında neler yaşayacak, neler bekliyor sizleri, nasıl bir değişim geliyor. Evet canlarım, değişim derken ben de kanalımın ismini değiştirdim. Sezgisel Tarot koydum. İnşallah bana da hayırlar getirir, hayırlara vesile olur. İsim değişikliği, yeni başlangıç, yeni adımlar. Evet, kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Gönderi butonunu da aktifleştirirseniz gelecek olan videolardan anında haber alırsınız. Ve Instagram sayfamdan özel bakımlar için bana ulaşabilirsiniz. Instagram sayfamın da ismini değiştirdim. O da Sezgi Tarot oldu. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Sayfanın açıklamasını videoların altına bırakıyorum. Oradan bulabilirsiniz canlarım. Her şey inşallah güzel olsun. Öyle diliyorum. Bir de beğeni yaparsanız görünür olması için kanalın çok sevinirim canlarım. Yorumlarınızı ve beğenilerinizi de bekliyorum. Evet, bakalım Koç burcu neler yaşayacaksınız Ocak ayında. Bir teklif geliyor. Kupa Prensi. Bu ya bir iş, ya ilişki, ya terfi, kariyer. Yani sizi çok mutlu edecek bir teklif alacaksınız diyorum. Şu ara çok sinirli olabilirsiniz, agresif olabilirsiniz. Kılıç şövalyesi. Sakin olun, sabırlı olun. Bir şeylerin bir an önce değişmesini de istiyor olabilirsiniz. Artık yeter diyorsunuz. Çok bekledim. Her şey bir an önce değişsin. Evet, Kılıç Şövalyesi'nin yanına dünya kartı çıktı. Hızlı bir değişim var. Umarım Böyle olur. Dünya kartı yurt dışı bağlantılı işler, yurt dışı bağlantılı hedefleriniz varsa, eğitimde olsun, işte olsun, yaşam yeri olarak belki düşünüyorsunuz yurt dışına çıkmayı. Öyle bir şeyler de olabilir. Yurt dışı bağlantılı bir işte teklifi alabilirsiniz, gelebilir size. Hayatınızda birçok şey değişecek. Güzel gelişmeler var. İşte olsun, ilişkide olsun, kariyerde, eğitimde. Gerçekten güzel gelişmeler var. Dünya demek, yepyeni bir hayata başlamak demek. Ama korkularınız var. Endişeleriniz var. Değnek dokuzlusu, korkunuz, endişeleriniz, geçmişe dair endişeleriniz var. Geçmişte yaşadığınız acılarınız var. Aynısının tekrarından korkuyorsunuz. Size diyor ki korkmanızı gerektirecek hiçbir şey yok. Sakin olun, sabırlı olun, biraz topraklanın. Ve tekrar kılıç sekizlisi. Kendinizi kapalı hissediyorsunuz. Elim kolum bağlı, hiçbir şey yapamıyorum. Elimden hiçbir şey gelmiyor diyorsunuz. Ya kapalı bir yerdesiniz, çıkamıyorsunuz, ya önünüzde engeller var, gözleriniz kapalı. Ama diyor ki istersen kurtulabilirsin, aslında ayakların açık. Cesur bir seçim yapıp adım atarsan her şey daha iyi olacak. Olayları net göremiyorsun aşırı stresten. Ve kılıç kraliçesi, bir şeylere soğuk bakıyorsunuz. Gelecek olan teklifi belki de kabul etmeyeceksiniz. Bu iş de olabilir. Dediğim gibi aşk da olabilir ama diyor ki bu teklif güzel olacak. Mantık çalıştıracaksınız. Daha çok geçmiş deneyimlerinizden faydalanmayı düşüneceksiniz. Ve para üçlüsü. Mantığınızla hareket edeceksiniz ve kazanacaksınız. Para üçlüsü demek, yükselmek demek. Bir iş sahibi olabilirsiniz. Ya bir yeni işe girmek istiyorsunuz ya da bir iş yeri açmak istiyorsunuz. Mutlaka ve mutlaka kariyerinizde yükseleceksiniz para üçlüsünde. Eğer bir ilişki ise orada da bir yükseliş var. Söz, nişan, düğün olabilir. Eğitimse çok iyi bir fırsat, iyi bir yerlere gelme ihtimaliniz çok yüksek sevgili dostlar. Para prensi var, genç bir enerji, toprak Enerjisi sağlam, kalıcı, güzel bir fırsat sizi bekliyor. Evet, şu ara duygusalsınız. Kupa kralı çıkmış. Oturup düşünüyorsunuz. Acaba ne olacak? Nasıl olacak? Geçmişteki acılarımı yaşayacak mıyım? Bu endişeyi taşımayın diyor size. Olayları net göremiyorsunuz. Hiçbir şey yaşamayacaksınız. Bir konuşma var Kılıç Prensi'nde. Bu konuşma bütün bulutları dağıtıyor. Sorunları çözüyor. Canınızı sıkmayın. Bir teklif de alabilirsiniz. Evet, siz değnek kraliçesisiniz ya da değnek kralısınız. Ateş enerjisinde insansınız. Bir sabırsızlığınız var. Size diyor ki aslında tuttuğunuzu koparan bir insansınız. İsteklerinizin peşinden gidin. Size yardım edecek insanları çekebilirsiniz yanınıza. Bir konuda yardım alacaksınız mutlaka. Ve kılıç yedilisi ve kılıç şövalyesi, bir şeylere çok kızıyorsunuz, sabırsızlanıyorsunuz, belki yer değiştirmek istiyorsunuz, belki ilişkiden kaçmak istiyorsunuz ya da işinizi değiştirmek istiyorsunuz, belki yaşadığınız yerden gitmek istiyorsunuz. Bir gidiş enerjisi var, kaçıp gitmek istiyorsunuz, sinirleniyorsunuz. Artık yeter, yeter diyorsunuz. Ben hayatımı değiştirmek istiyorum. Yeni başlangıçlar yapmak istiyorum. Bunun için de haber bekliyorsunuz. Bu haber gelecek değnek ikilisinde. Evet, beklenen haberler yolda gelecek ve sizi mutlu edecek. Çünkü Joker kartı çıktı. Sıfırdan bir başlangıç. Ayaklarınız yerden kesiliyor. Hadi bakalım sevgili dostlar ve bir mucize. Değnek ası, hayatınızı değiştirecek mucize geliyor. Artık ne yapmak istiyorsanız mucizevi bir şekilde gerçekleşecek. Hiç ummadığınız anda karşınıza çıkacak ve kupa ikilisi, bekarsanız mutlaka karşınıza mucizevi bir insan, çok beğeneceğiniz bir ilişki. Eğer bir iş görüşmesi ise çok iyi bir görüşme, iş ya da kariyerle alakalı bir görüşme, kupa ikilisi ya da uzun zamandır görmediğiniz bir insanı görebilirsiniz. Ve para şövalyesi, gerçekten bakın maddi ya da manevi sorunlarınız çözülüyor. Bir fırsat, size yardım edecek bir insan çıkacak. Bu insan sizi çok rahatlatacak, hayatınızı değiştirecek.
Maddi manevi yardım edecek size. Ve değnek kralı. Evet, kendi işinizi mi yapmak istiyorsunuz? Serbest meslekte mi çalışmak istiyorsunuz? Ya da kariyer düşünüyorsanız mutlaka gerçekleşecek. Değnek kralı yükselme. Çok güçlü bir konuma geleceksiniz. Güçlü bir duruma geleceksiniz diyorum. Endişe etmeyin tekrar tekrar. Ve değnek prensi. Fırsatlar kapınızda. Hadi bakalım. Hem de ateş kartları çok çabuk olacağını söylüyor. İstediğinizi, niyetinizin çok hızlı gerçekleşeceğini söylüyor. Evet, kılıç beşlisi olumsuz bir kart ama bu şeye bel bağlamayın diyor. Olumlu düşünün. Çünkü daha önce sizi manipüle etmiş insanlar olabilir etrafınızda. Dedikodular, iftiralar, dolandırıcılık, yalanlar, entrikalar ama bu sorun bir konuşmayla çözülecek diyor. Hadi bakalım canlarım. Gerçekten öyle olmasını tüm kalbimle istiyorum ben de. Bakalım enerjinizde ne var sevgili koçlar? Bu ay neler olacak? Nasıl bir enerjiniz olacak? Diyelim ve şu anki enerjiniz çıktı. Çok kaygılısınız. Çok fazla düşünüyorsunuz. Endişe ediyorsunuz. Ki zaten öyle çıkmıştı ama bu kaygıya gerek yok diyor. Fazlaca düşünüyorsunuz bir şeyleri. Kaygı yapıyorsunuz ama değişecek dedim. En güzel kartlar çıktı diyebilirim. Ve melek kartımız diyor ki karar vermek için kendine sor. Hangi yol beni ilahi amacıma daha yaklaştırır? Hangi yol beni ondan uzaklaştırır? Evet. Kendinize sorun, içinize, iç sesinize sorun. Evet canlarım, kararınızı verdiğiniz an her şey çok güzel olacak. Aşırı stres yapmayın dediğim gibi sakin olun, sabırlı olun. Bu günler geçecek inşallah. Hep beraber atlatacağız bu günleri. Evet sevgili dostlar, bütün yeni başlangıçlar, bütün değişimler hepimize hayırlı olur inşallah. Önümüzde öyle bir süreç var. Umarım her şey ve her şey güzel olsun.
Evet, yeni yıl hepinize sağlık, huzur, mutluluk, bolluk ve bereket getirsin. Tüm dilekleriniz gerçekleşsin. Bir dahaki ay buluşmak dileğiyle, sevgiyle kalın, sağlıkla kalın.